Çeşitlenme azaldı. Güzel, zaten doğal seçilim bu. Mesela örnek vermiş. Aynı tür içerisinde olup olmadığını işte burada görüyoruz. Örneğin sadece uzun boyluluk ve kısa boyluluk avantaj sağlasa, mesela örnek vermiş. Uzun boyluluk olsun bu. Bu da kısa boyluluk. Orta boyluluk elendi. O zaman yeni popülasyonlardan birisi kısa, birisi uzun oldu. Tamam. E bu zaten kısa boylular vardı. Uzun boylular da vardı. Orta boylular ortadan kalktı. Ne oldu? Sıfır sıfır elde var sıfır. Yok bir şey. Popülasyonun görünümü değişti. Evet değişti. Fakat tür nerede? Yeni bir şey ortaya çıktı mı? Yok. Yeni bir şey yok. Buna karşılık ortalama boylu olmak avantajını yitirdiğinden popülasyon içinde orta boya sahip canlılar azalmaya başladı. Azalmaya başladı demeyelim, bitti diyelim. Ne olacak?